Bakın şu an neredeyiz? Burayı hatırlayanlar var mı? Anlayabildiniz mi? Nere olduğunu? Bakalım. İçeriye girelim. Bakalım. Yalnız benim biraz demir tellerden, demir bariyerlerden atlamam gerekiyor yine. Evet. Hadi bakalım. Göreceklerinize hayret edeceksiniz. Hayret edeceksiniz. Burası Karabük Yenişehir semtindeki Karabük Demir Çelik Fabrikalarının meşhur havuzu bahçesi. Şimdiye kadar hiç kimse gelmemiştir buraya. Bakın neler göreceksiniz. Bahri abicim vah vah yazmışsın ama vah vah'tan daha beter. Bak. Şimdi aşağı ineceğiz. Havuzlu bahçe ne durumda? Evet. Havuzlu bahçe. Havuz. Şuradan aşağıdan daha net gözükür. Gördüğünüz gibi şuradaki demirlerden atlayarak kaçak girmiş bulundum. Yıkılmış tahtalar yıkılmış. Her yer yıkılmış. Her yer.
Burası sonradan eklenmişti. Daha önce yoktu. İlk kurulduğu zamanlar şu bölüm daha sonra eklendi. Burada gölgesinde oturulan özel yerlerdi. Bakın nasıl çökmüş. Nasıl olmuş. Hey Allah'ım ya Rabbim. Tanıyabildiniz mi burayı? Hatıralarınız var değil mi burada? Ne hatıralar var? Kimlerin ne hatıraları var? Evet, buradan doğru havuza gidelim. İşte meşhur Havuzlu Bahçe. Ve şu an durumu. Böyle özel yapılmış ki bu havuz. İlk önce çocuklar için, çocukların girebileceği en baştaki yer. Yaklaşık 1 metre, 1,5 metre. Sonra yavaş yavaş derinleniyor. Burada da çocuklar için yapılan havuz, küçük havuz. Şu köşede de barakadan yapılan bölüm. Ömer abi, Neşet Ertaş'ı ilk burada dinlemişsin de burada ne düğünler oldu, ne aşklar yaşandı. Neler oldu burada neler, ne sevinçler, ne mutluluklar. Hiç burada hüzün yoktu ama bildiğim kadarıyla. Burası eğlencenin, mutluluğun, sevinçlerin yaşandığı, güzelliklerin yaşandığı yerdi. Bak şimdi ne durumda? Ne durumda?
Öyle otlar, yabani otlar bitmiş ki güçlükle yürünüyor burada. Hemen şu kapının girişinde bir dondurma satılıyordu. Hatırlayan var mı dondurma? Canlı yayın şimdilik bu kadar.